Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle Path of Titans oynuyoruz. Kendisi The Isle gibi bir oyun. Ee, dinozor olarak girip oynuyorsunuz. Bir hayatta kalma M M O oyunu. Bunu The Isle'dan farklı olanı M M O'ya çevirmişler. Şimdi benim bir tane neredeyse adult olmak üzere olan bir tane Allo, Allosaurus'um var. Bir tane de Sarkov'um var. Ee, bu daha küçük, yani ergen diyeyim. Ama ben yeni bir karakter açacağım. Onunla gideceğim. Bunu da Suko olarak açayım diyorum ama şöyle hızlıca da bir şeyleri göstereyim. Deniz dinozorları falan da var. Uçan dinozorlar var. T-Rex'ler falan. Sucho, Suko oynamak istiyorum aslında. Suko oynayalım ya. Aynen, Suko oynayalım. Şimdi e, dişi sadece renk değişiyor bunda. Paterni değişiyor. Bir de çeşit var. Bu artı on swim speed veriyormuş. Venom and Bleeding health veriyormuş. Tipi de değişiyor bu arada. Ee, yüzde on stamina recovery. Stamina recovery önemli. Tamam. Ee, ismimizi de oyuna dikkat yapacağım. Hem Türk olduğumuz belli olur. Şöyle bir sesini dinleyelim. Okey. Şeyi bayağı iyi. Şimdi paternine bir bakalım. Oo, bu bayağı iyiymiş şu. Şimdi renkler. Color bir. Şu yapalım. Şu. Şu. Güzel oldu lan böyle. Ama çok koyu oldu şu. Gözleri de sarı olsun. Okey, let's go. O, e, official server'da değilim bu arada. Şey bir serverdayım. İki tane kaptan varmış. Oo, bu silerken sıkıntı. Neyse. Ee, topluluk sunucusundayım. Şimdi evet, oyuna başladık böyle. Şuradan göstereyim. Küçüğüz daha. Juvenile, yani yavruyuz. Burada da bir şeyimiz var. Mesela kafada bir tek bu varmış. Medium damage vuruyormuş. Daha büyüyünce bu açılacak. Mesela front lip'te claw ataklar falan var. Bir de burada meat and fish yapabiliyor. Eat fresh ne diyor? Can eat meat and fish, moderate food drain. Only able to eat fresh meat. Ha, buna gerek yok ya. Can eat meat and fish, moderate food drain. Moderate food drain de onu anlayamadım. Neyse. Haritamız var yani gayet şöyle göstereyim, büyük. Şu mavi yerler bizim evlerimiz. Şunlardan yemek bulabiliyoruz. Şu anda hafif acıkacağız. O tarafa doğru gidelim. Bir paramız ne kadar var bakalım.
üç yüz altmış var. Parayla skin alabiliyoruz. Aynı zamanda da bu şeylerimizi de öd-, özelliklerimizi de parayla alıyoruz. Şu an açabileceğim var mı diye bakıyorum. Ha, bunu açabilirim. Yüzme hızını arttırabiliriz ya da knockback sağlayabiliriz. Yüzme hızını arttıralım bence. Ha dur. Uyumamız lazım. Uyuyup, e, onu takacağız kendimize. Skin değil abilities dedim. Dedim, confirm dedim. iki yüz falan kalmış olması lazım. Şunu alabiliyoruz. Şimdilik almayalım. Diğerlerine para biriktirelim. Şimdi parayı da nasıl kazanacağız? Sağ tarafta gördüğünüz gibi questler var. O questleri yaparak. Mesela ne diyor? Impact Crater diye bir yer var. Orayı bul diyor. Bakayım görebilecek miyim? Ha, buldum. Şurası zaten Impact Crater. Yavaştan oraya doğru çıkabiliriz. Aynı zamanda yirmi tane Amanita topla diyor. Amanita ne bilmiyorum. üç tane de Didelphodon avla diyor. Burada size bir player öldür falan da diyebiliyor bu arada. Suko hızlı mıymış ya? E, gayet yeterince hızlıymış. Okey. Stamina nasıl gidiyor bir bakalım koşunca. Yani bir tık hızlı ama çok da hızlı değil. Bu oyundaki zorluk şu arkadaşlar. Büyüyene kadar kavgadan uzak duracaksın abi. Adult olana kadar ee, kaçacaksın. Flower. Sadece o-, otobur, şey, etoburlar yok, otoburlar da var. Aynı zamanda hepçiller var. Hem ot hem et yiyen. Biri var burada. Sağda da biri var. Knockback alacaktık. Kaçıyorum. Bu büyük bir şey. Beni yakalayamaz da. Suyun içindeyken beni zaten yakalayamaz. Gel lan buraya. Kaşınıyorum şu an biraz. Farkındayım.
Oğlum şey lan bu. Bot mu lan? Sanırım N P C ya bu. Yok abi. Çok güçlü. Tamam, suya gidiyorum. Tamam, bıraktı. Okey. Bükemediğin kolu öpeceksin eli. Öyle bir şeydi. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi şu anda çok güçsüzüz. Ya da o çok güçlüydü, bilemiyorum. Şimdi burada da timsah mimsah olma ihtimali var. Hadi hayırlısı bakalım. Biz de deniz şeyiz. Aa, salt water diyor lan bu. Tuzlu suymuş. Ayak sesi miymiş galiba o. Yine iyi yüzüyoruz ha. Şey. Evet ya, bu şey. N P C. Canım çok az yani, şu an şey yapamıyorum. Geliyor ha. Nasıl siktir git. Bak yine geldi ya. Amına koyacağım. Şuradan gidiyorum. Şu yemeğe gitmek istiyorum çünkü gerçi inanılmaz aç değiliz şu anda. Oraya kadar çok yol var ya. Görev bitecek diyor yapamazsam. Bitsin abi, ne yapayım, canım yok zaten. Aha. Ben sadece fresh meat yiyebiliyorum değil mi? Lan oğlum, ben balık yiyebiliyorum ya. Doğru. Var mı balık? Balık gözükmüyor. Yani şurada çıktı bir yemek daha, oraya gidelim.
Bir yandan da can dolduruyoruz böylelikle. Şimdi The Isle gibi bir oyun. Zaten e, yanlış bilmiyorsam The Isle'ın yapımcısının yaptığı bir oyun arkadaşlar. Yani The Isle ekibinde çalışıp da ayrılan birinin de sanırım. Aha, şey açıldı. Claw Barrage diye bir e, yetenek açıldı. Şu yemek yeri yukarıdaymış. Şuradan çıkarız. Zıplayabiliyor muyum? Zıpladım da oraya yetişmedi. Okey. Hemen şu aldığımız şeyi takalım. Ya şöyle de bir şey var. Mesela full e, adult birini öldürdüğünüzde Claw attack causes low damage and medium bleed, can be used while running. Hmm. A quick attack that increase in power with each hit. Increase swim speed and swim turn. Şunu alacağım ya. Gücümüzü arttırsın. Ha, bunda şöyle bir buff vardı. Ee, benim karakterimde, yani Suko'da şöyle bir şey var. Islakken daha fazla damage vuruyordu sanırım. Şu, onu şimdi almayacağım ama ee, öyleydi diye hatırlıyorum. Ya bu da bize şöyle bir şey, artı sağlıyor o skill. Eğer onu alırsak daha yavaş kuruyacağız. Bu vurmuyor. Ha, vuruyormuş lan. Şey değil mi? Demiyor muydu? A quick attack that increase in power with each hit. Ha, okey. Her vurduğunda gücü artıyormuş. Okey. Yine bir para kazandık. Böyle yeni biyomlara falan gittikçe de para kazanıyorsunuz. Tabii o çok bir şey değil. Allah. O oralar çok kalabalık. Bir tane otobur görüyorum.
Bunun çıkışı nerede lan? Şuraya zıplayamıyorum. Neyse göremedim ama. Hayır, şu otobur. Yanındaki beyaz ne bilmiyorum. Kuralları olan bir serverda oynuyorum bu arada. Ee, body down şeyi var. Aha çıkıyor bir yer. Aha burada. Öldürdüm de İnşallah orada yiyebilirim. Ya şaka yapıyoruz. Aha. Mevsim geçişleri var serverda. Hem yiyorum şu anda da, evet kötü bir görüntü farkındayım. Yedik sanırım. Aynen. Şunlara bir selam versek mi ya? Biraz susadık ve açız. O beni öldürür bu arada. Daha küçük bir şey varsa. Yok, bunlara bulaşmayacağım. Bunlar beni çiğ çiğ yerler. Otçul bunlar da güçlü arkadaşlar. Hmm, water, su kalitesi çok düşük diyor. Okey, neyse görevimize doğru gidelim. Şurada balık görüyorum. En azından balık da doyuralım karnımızı. Hem balık hem et yiyebiliyor Suko karakteri de gördüğünüz gibi. Yutsan oğlum şunu. Ha şey diyordum mesela adult bir dinozor öldürdünüz. Ondan trofi düşüyor. Trofileri de sizin e, mağaralarınız var. Safe alanınız, eviniz gibi düşünün. Oraya asıp hani oraları dekore edebiliyorsunuz. Öyle de bir şey var.
Şeye doğru gidiyorum. Hala görevim var değil mi? Aynen. Impact krateri bul diyor. on altı dakikam kalmış bu arada. Çok hafif hızlanacağım. yirmi beş button mushroom topla diyor. Bulabileceğimi zannetmiyorum. Zıplayışım kötü. Biz mesela şey yiyemiyoruz. Ee, şurada gördüğünüz gibi kemik var ama leş yiyemiyoruz. Sadece taze et ya da balık yiyebiliyoruz. Staminam hızlı doluyor. Onu beğendim. Su içmem lazım. Şuralarda bir yerde su varsa güzel olur. Şu an büyüklüğümüz ne durumda? Daha yavruyuz. T-Rex var. Hem de iki tane mi? Onlar hep gerçek oyuncu bu arada. Orada bir kapışma dönüyor sanırım. Tabii ki uzak duracağız. Teklerler bizi o derece. Suyumuz biraz kritikte. Stamina'yı da bitirmemek lazım. Olur da biri bizi kovalarsa falan diye tutmak gerekiyor. Ama şu an ben yardırıyorum. Burası şu an gittiğimiz yer bu arada çok e, high zone bir yer. Yani çok fazla şey var. Dinozor buluruz orada. Ama görev için gidiyorum ben. Bunu yapacağım ya. Bot mu, gerçek oyuncu mu, N P C mi bilmiyorum ama N P C'miş. Şöyle birer birer vura vura öldürebilir miyim deneyeceğim. İbneye bak nasıl koşuyor. Bu saçma bir harekette. Ha, ölecek lan. Ama ben de ölebilirim. Tamam, biraz uzaklaş. Dön şimdi ona. Ben de kaptım bir tane.
Isırmasından kaçamıyorum ki. Onun ısırmasından kaçabilsem. Aha, ceset varmış lan. Ama ben Stego öldürmüşler burada. Hem de fullmüş. Trofi al çıkıyor. Karnımızı doyuruyoruz. Trofiyi alıp eve götürüyoruz. Aldım trofiyi. Ben yardırıyorum eve şuraya. Evet, getirdik. Ya buradan taştan girebiliyoruz ya da içeri girebiliyoruz. Ben direkt taştan gireyim. Evet. Evimiz burası. Buradan Customize var mesela. Customize'e girdik. Place Decoration dedik. Buradan değilmiş. Hmm. Customize Room. Ha, yeni oda falan da alabiliyoruz. E, decoration'ım nerede? Anlamadım. Decoration'ımı görmüyorum. Vallahi arkadaşlar bulamadım nasıl koyulduğunu. Bunu bir öğren- daha iyice bir öğreneceğim. Ondan sonra inşallah bir sonraki videoda daha detaylı şekilde anlatmış olurum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.